İsrail aralıksız bombalarını yağdırıyor ama şimdi Gazze şeridine atılan füzelerden biri şans eseri e, patlamadı. Kassam Tugayları da bunu kendi lehlerine çevirdi, fırsata çevirdi efendim. iki tonluk iki füze İsrail'e karşı kullanıldı ve beş İsrail tankı onlarla imha edildi.
Her yer darmadağın olmuş, binalar yıkılmış, moloz yığınları her yanı sarmış, okul enkaza dönmüş. O enkazın yakınındaysa bir füze var. Gazze şeridinin kuzeyinde Birleşmiş Milletler'e ait bir okul. Yakınında bir füze görüldü. Füze İsrail'e aitti ve patlamamıştı. Hamas durumu fırsata çevirdi. Füzeyi İsrail'e karşı kullandı. İsrail ordusuna ait beş tonluk iki füze sivillere atılmıştı ancak teknik sebeplerden ötürü saldırı başarıyla sonuçlanmadı. Kassam Tugayları o füzeleri imha etmedi ve İsrail'e karşı kullanmanın yolunu buldu. Kassam Tugayları bu füzeleri İsrail askeri araçlarına fırlattı. İsrail'i kendi silahıyla vurdu. beş tankı imha etti. Tanklardaki tüm askerler öldürüldü veya yaralandı.